Tamam, şimdi ben koyuyorum.
Tabii. Bol bol koyuyorsun. Nasılsa daha var.
<laughs> Sonlarına doğru bakalım ne olacak. Oo, iddialı başladın.
Tabii. <laughs> Merhaba bu arada. Biz bir challenge yapıyoruz.
Challenge da şu şekilde. Suyu ağzına bardağa taşıran son damla. Yani suyu ağzına kadar dolduracağız. Su yüzeyi geriliminin kırılacağı noktaya kadar su doldurmaya devam edeceğiz.
Sonra da fışık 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 akacak. Ama kimde akacak belli değil.
Evet, su kimde eğer akar ise bütün bu doldurduğumuz suyu içeceğiz.
Ve <laughs> midemizin içinde böyle sular çuk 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 çuk.
Dans edeceğiz. Eminim duyacaksınız.
Sen de.
He, ben de, evet. Ben de. Oldu o zaman. Şu oyunu biraz kızıştıralım.
Ama bu haksızlık. Neyse. Hadi bakalım.
He, tamam.
Hi. <laughs> Ya çok fenasın Ümit. Ay çok minik yapmalıyım.
Ama
<laughs> Evet.
dın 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 dın.
Kesin ben dökeceğim. Taşıracağım.
Öyle deme, öyle deme. Kötü enerjiyi çağırma.
Minicik damla, tamam mı?
Puh!
Bir şey diyeyim mi? İyice şöyle olmaya başlıyor.
Aynen, su yüzey gerilimi kendini göstermeye başladı.
<gasps> Oh no.
Daha alır bu ya, alır alır.
Minicik, minicik damlası. Allah. Evet. Hadi taşır be. Çok çok çok. Çok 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 çok.
Ama sen koyarken ben öyle yapıyor muydum? Öyle yapıyor muydum kulağının dibinde ya?
<laughs>
Gelmiş öyle yapıyor. <laughs>
Oy, canım suyum.
Taştı. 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 Taşmadı.
Ama taşıyacak.
Hay ama.
<laughs>
<laughs> Ama.
Ay ben böyle şeyler yapıyorum ya, kesin ben <laughs> kaybedeceğim.
İlahi adalet. Gönder gelsin. Ama.
Ay nasıl duruyor o su orada?
Yüzey gerilimi.
Taşıyacak Ümit.
<laughs>
Kesin taşıyacak. Oo, sende patlayacak gibi.
İzin vermem. Asla. Baba <laughs> diyor ya, kulağımın dibinde ama.
<laughs>
Ya!
Taşırdın. Evet. Şimdi içeceksin.
İçeceğim. Su çok değerli, boş harcamıyoruz.
Tabii ki. Tabii ki.
Oynadığımız suyu içiyoruz.
Tabii ki.
Mutlaka.
Tek yudumda içecektin ama elini alabilmek için. Kaldırsam mı? Mümkün değil. <laughs> Dik dik hadi. Hadi hadi.
Aa!
Ya nasıl da kazandım ama. Nasıl da kazandım. Ne yapayım canım, sen de yapsaydın.
Bitirdim.
Ve müzik başlasın.
Ama of, çok şiştim.
Haydi bakalım.
Çok ağrıtıyor bu karnı ama. Tamam mı? Okey mi? Sesler geliyor.
Biraz, biraz daha. <laughs> Geliyor.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Aa, midem, ben tuvalete gidiyorum.
Hadi görüşürüz. Güle güle. Afiyet olsun. Su verenin çok olsun.